Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Az önce videoyu yanlışlıkla kapattım. Bir kasma oldu. Kasma olduğu için biz de kapatmak zorunda kaldık. Şöyle bismillah diyelim abi, başlayalım. Neredeyiz? Gördüğünüz gibi Maçlı Malatya'dayız. Evet, size sormayı çok isterdim. Burası Malatya Real. Yani Real derken gerçek. Gerçek otogar. Nereden biliyorsun? Malatya'da yaşıyoruz abi. Buradan biliyoruz. Evet abi. Malatya bugün beyaz esarette. Karlı bir gün. Ya Allah bismillah dedik. Çıktık yola abi. Önce Elazığ, arkasından Muş, Ağrı. Doğu'nun en doğusuna gidiyoruz. Karlar altında. Güzel bir yolculuk. Yakın zamanda bu simülatöre güzel büyük bir güncelleme gelecek diye duyduk. İnşallah şöyle güzel bir güncelleme gelir. Hep aynı yolları gitmekten usandık yani. Dön lan dön, araba kayıyor ya. He bakın şimdi arkadaşlar, buradan çıktıktan sonra bizim ne tarafı gitmemiz lazım biliyor musun? Elazığ'a gitmemiz için. Net söylüyorum, sağa git, sola gitmemiz lazım. Sağ değil. Sağ İstanbul yönü. Yani bunun da düzeltilmesi lazım. Hatalar. Evet, arabamız çok konforluymuş gördüğünüz gibi. Arabamızın markası modeli Setra. İki katlı muazzam bir araba. Şöyle size göstermeyi çok isterim. Tabii kaza yapmadan. Gördüğünüz gibi baba iki katlı araba ama araba ayda ayda araba pislik içinde. Yolumuz uzun arkadaşlar. Öyle çok oyalanmayacağız sağda solda. Basıp gideceğiz. Sanki ufak böyle bir güncelleme gelmiş gibi ya. Bu yollar biraz daha böyle şey olmuş. Yani grafik açısından söylüyorum. Yani hiçbir şekilde söylediğim gibi Malatya'dan çıktıktan sonra sağa dönüp Elazığ'a gidemezsin abi. Sola döneceksin. Çıkış yönü sol. Bunun düzeltilmesini rica ediyoruz. Buz, buzdan. Buz yapımcılarından. Vay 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 vay. Aa, bu yollar var ya. Abi yüz iki ile giriyorsun ama ya. Yani adam ne yapsın ya? Gerçekten adam ne yapsın? Açın abi.
Sen karar ver. Döneceksin mi, dönmeyeceksin mi abi? Hemen şuradan bir ikram yapalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Vay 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 vay.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Tabii canım, müzik zevkimiz çok iyi.
Afiyet olsun.
Abi muazzam bir kar var ortada. Gördüğünüz gibi. Şöyle iç kamera. Zink. Baba niye dörtleri yakıyor ya? Abi bizim yolumuz uzun ya. Biz size uğraşamayız yani. Kime vurdum lan? Geldi o bize vurdu ha. Gerçekten. Geldi bize vurdu dostum ya. Son otuz iki kilometre.
Sağdan çıkın.
Çıkalım abi ya. Vay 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 vay, az kaldı gömüyorduk oraya. Evet. Yalnız Elazığ'a gidip geldik. Çok gittik geldik ama Elazığ'ın otogarına bir kere nasip olmadı gitmek dostum ya. Yani o yüzden Elazığ'ın otogarını biliyorum desem yalan söylerim ama Elazığlı arkadaşlarımız, dostlarımız, Elazığ'ın otogarı real mi, gerçek mi değil mi? Son yirmi. Böyle bir şey de yok yalnız. Yani söyleyeyim yani. Böyle bir köprüden falan geçmiyoruz. Kusura bakmayın. Şuradan şöyle çaprazdan atar mıydım lan? He, onlar sağa gidiyor. Ben de diyorum arkamda bir otobüs vardı, ona ne oldu ya?
Hadi dostum hadi. Acelemiz var. Yolumuz uzun. Şşş. Hayır. Vurdurma lan. Az kaldı vuruyordu be. Yönümüzü şaşırdık abi. Ulan yola bakmıyordum abi. Girişin neredeydi lan senin? Vallahi girişi geçtik ya. Bence real değil, gerçek değil abi bence. Ben ne söylüyorum yani, ben buranın
Varış noktasına ulaştınız.
ben buranın gerçek olduğuna inanmıyorum. Güzel abi, hemen direkt karşıya geçiyoruz. Hemen abi. Seri olalım. Seri seri. Seri abi, inin abi. Çok yolcu inmeyin lan, bak burada kalırsınız ha. Evet, Muş'a gidiyoruz arkadaşlar. Recep İvedik abi yok mu? Oo, kışlıkları giymiş Recep İvedik abi. İnen yolcu altı, otobüsteki yolcu altmış sekiz.
Rota oluşturuldu.
Tamam abi.
Rota oluşturuldu.
iki yüz yetmiş yedi kilometre diyor abi. Durumlarınız ne sizin abi? O yüzde yüz. Açlıklarınız da biraz idare edin ya. Vallahi kardeş kusura bakma, ben seni sağlamaya bir kere başladım yani. Ulan tren gelip melmeyesin bak. Basıp geçeceğiz abi. Trenle mirenle uğraş. Gerçekten yani. İşte bu arada
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
bir yemek daha verelim abi.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Video çekiyorum, video.
Evet arkadaşlar. Yolumuz uzun demiştik. Geliyoruz, gidiyoruz demiştik. Şimdiki güzergahımız Muş. Muş'a gidiyoruz dostlar. Abi çılgın şoför yollarda. Oo. Öyle böyle gitmiyoruz baba. Ulan bir arabayı yıkatabilirdik bir ya. Arabayı bir yıkatabilirdik dostum ya. Neyse. Açlık durumunuz ne lan sizin? İyisiniz, iyisiniz. Memnuniyet de güzel. Devam ki. Çek. Hadi bakayım arkadaşlar. Muş. Nereden nerelere? Son bayağı hızlı geldik lan, yüz yirmi dokuz. Baba. Helal dostum be. Sen şoförsün ya. Kardeş ben kornaya bastım. Yolu sen vermediysen ben alırım. Hafif dokundurduk. Ne olacak sanki? Evet, böyle bir tünel var ama Muş'a giderken değil, Malatya'ya giderken var. Bildiğim kadarıyla. Muş'a giderken var mı yok mu o kadarını tam bilemiyorum dostum. Bas lan bas lan bas bas, sağa geçeceğiz.
Sağdan çıkın.
Sen benim önüme düşme. Offroad rallisi. Abi yol oraları çok dar, oralara yani bir şeyler yapmaları lazım. Ufak bir kaza ben ne yapayım abi? Hani gerçekten baksanıza ya.
Evet abi, gelmek üzereyiz. Öyle böyle gelmedik. Muş'tayız dostum. Büyük bir esaret altında Muş. Beyaz esaret. Bas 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 bas. Devam devam, zaman yok abi. Zaman nakit meselesi. Ay senin süreceğin arabayı da. Gerçekten yani. Bir git ya. Oğlum böyle araba mı kullanılır ya?
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Baba biz çarpmıyoruz. Geliyor onlar bize çarpıyor ya.
Afiyet olsun.
Bakın abi. Sanki aynı Elazığ'da. Geri Elazığ'a girdik gibi. Değil mi? Çıkarken de geri sağa döneriz. Girişleri mi ters yanlış abi?
Varış noktasına ulaştınız.
Oo, buradaymışsın lan. Şöyle. Böyle dönersek tam olarak buraya park edebilir miyiz? Kabul etmedi. Biraz daha. Tamam dostum. Çek hemen. Hemen bağcılar şak şak. Atla. İn, in seri seri. Ara bakalım hele Recep İvedik abi var mı lan burada? Şöyle bir tık yakınlaştıramıyor muyuz ya? Hadi dostum, araba leş gibi. Aynen abi bak. Recep İvedik abiyi göremediniz. Evet, arabadaki yolcu sayımız altmış sekiz.
Rota oluşturuldu.
Yes. Kapakları kapatacağım mı? Kapatırsan memnun oluruz. Lan dönsene lan, tamam lan, tamam lan, tamam, ölmek istemiyorum.
Rota oluşturuldu.
Yine sağa dönüyoruz. Yine aynı yol.
Aynen öyle. Yollar aynı abi. Bu simülatör yolları değiştir kardeş. Bir güncelleme getir şu oyuna be. Dostum ben sana hayatta geçiş imkanı vermem. Ben o yola girerim. Tamam, ben bu oyunu bozarım. Hop ulan. Ulan geçiş hakkı bizim bizim. Şöyle. Abi öyle bir gidiyoruz ki akıllara zarar gerçekten. Uçarak uçarak. Memnuniyetler ne durumda? yüz abi. Tamam, sıkıntı yok. Yaklaştığım zaman size bir yemek daha ikram ederim. Siz sağ, ben selamet. Hadi bana eyvallah. Bas bas. yüz iki, yüz üç. İbreyi kökleyeceksin lan bu sefer. Biraz dur. Dönüş var.
Sağdan çıkın.
Uçtun mu lan? Aşağı yukarı yetmiş seksen saniyemiz var. Sağdan geçeceğiz. Sağdan dostum. Bak bana çarparlar abi. Sıkıntı biz oluruz. Niye? Ben ne yaptım? Biz normal yolumuzda ilerliyoruz dostum. Şuradan bir ikram daha yapalım varsa.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Yolcularım yalnız abi.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpanızı açmanız önemli rica olunur.
Bakın başka var mı?
Afiyet olsun.
Tüm ikram bitti. Duracak zaman değil, gidecek zaman. Ulan seksen birde takılı kaldı ha. Bak geri yükseliyor işte, bu bug da var. seksen üç, seksen dört. Helal be dostum. Kornayı duyar duymaz sağa geçmek sana yakışır. kırk sekize düştü. Nasıl lan kırk sekize düştü bir anda? Zaten normalde biz seksen, seksende durduk. Bilmem ne yaptı.
Hadi be. Gitti oraya çarptı ya.
Sağdan çıkın.
Abi şu yolun darlığına bak ya. Ulan vurmamak mümkün mü be? Bana gerçekleri anlat. Zing. Hop. Baba. Baba yorgun. on saniye sonra yerimizdeyiz abi. Garajımıza girmiş oluruz. Ağrı'dayız. Ağrı'ya varmak üzereyiz. Şu an Ağrı'nın merkezindeyiz. Varmaktan ziyade otogara kastetmiştik. Hayret, bu sefer sola dönecekmişiz. Hep sağ, hep sağ. Hayırdır oyun, beni mi sanıyorsun? E hadi bakalım, bak biz yaptık yapacağımızı. Direkt buraya giriyorsun. Ağrı'ya hoş geldiniz.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet arkadaşlar. Gelmiş bulunmaktayız. Ağrı'dayız. Şöyle bir bavulları, valizleri, her şeyi açalım abi. Şurayı bir atlayalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Güzel bir bonus yapmışız. Eksi gider. İyi, güzel.